Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 11. bölümdeyiz. Hocam yeni video özel. Şöyle bir patlatabilir miyiz burayı? Havalı bir şekilde. Hatta Michael şöyle yürürken. Michael sen de havalı yürü ama şunları elinde bırak. Bırak abi, tamam. Havalı yürü oğlum, havalı da içine ettin. Hocam şimdi size bir sorum var. Şu arabayı almamam için bana bir sebep gösterebilir misin? Bu inşaatta çalışmam mı gerekiyor? Çalışırız lan. Şimdi hocam ne tarafa gitsek? Trevor, Mike, oğlum orada ne kaza olmuş lan o kardeş. Kaza mı oğlum, düz yolda nasıl kaza yapmayı beceriyorsunuz? Nasıl, ne yapıyorsunuz oğlum? Lan adamı ortaya almışlar, roketlik mi oynuyorsunuz? Kardeşim dur ben sana bir yolculuğuna son vereyim de. Tamam şimdi ittirebilirsin. İttir kardeşim. Bak bu kadar basit abi, çözümcül olacaksın. Kime anlatıyoruz ki? Polisler niye benim yanıma geliyor? İyilik yaptım. İyilik yaptım abi. Yol kapanmıştı, adam ittiremiyordu. Basit bir şekilde yolu. Oho Tracy arama lan. Meşgulüm lan. Oğlum bura bana bir yerden tanıdık geldi. Lan oğlum burada. Ben bir tane video çekmiştim. Buradan başlamıştım. <laughs> Artık kaçıncı bölüm bilmiyorum ama çektim çektim. Bir saat boyunca çektim. Sonra baktım ki kayda başlamam. <laughs> Oğlum aynı şekilde bir şey değil mi? Polis buradan geliyordu aynı şekilde. Yoksa kayıtta değil miyim lan? Dur bir dakika <laughs> bekle. Bekle bekle bekle. Havalı, bu videoda niye bu kadar havalı olamıyorum ben? Bugün havalı olmam lazım benim. Kardeşim. Ya ha. Allah Allah, ne oldu kardeşim benim? 3 yıldız oldu. Kardeşim o dondurma arabasını çeker misin sağa? Kardeşim. Oğlum ne ara taklaştınız lan? Nasıl arabanızı düzelttim ben, ne kadar iyi bir insanım lan. Şu yaptığım iyilikleri var ya, devlet yapmaz lan, devlet devlet. İçim çarptı. Nasıl vurdun lan, al sana. Gidiyorum buralardan yeni. Oo. Hadi gidin bak. Oo, kaçtım kaçtım, vallahi başardım. Kimse beni görmedi. Kimse beni... Vallahi beni görmediler. Gidiyorlar. Abi arabalar fırıl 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 gidiyor. Yo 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 yo. Yo ama ayıp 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 ayıp. Hanımefendiler siz zaten... Senin arabaya ihtiyacın varmış oğlum. Bu kiloyla sen nasıl koşuyorsun? Bak antrenman yaptırttım sana. Bak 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 oğlum, harbi diyorum antrenman yaptırttım. Oğlum ya, gerçi benim motorum buradaymış lan. Neyse alabilirsiniz. Alabilirsin. Herhalde bir işi var diye. Of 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 of. F görevi. Franklin'in F'si. Hadi hocam. Aa! Oğlum arabanın önü kırıldı ya. Araba değil çünkü motor. Hey Franklin. Hey dostum. Yine evinin orada bir görev var. Senin zaten evinin önün. Sen ne evci çıktın ya? Senin... Hocam senin ev...
Yard.
Selamun aleyküm. Hala ne yapıyorsun hala?
Call the police.
Seni annem sanıyordum oğlum, halaymışsın lan.
It is, homie.
Lan bu ne?
Ain't came to nothing for me.
Elinde kelepçeler. Ha köpekmiş oğlum lan, korktum ya var ya.
Hanging out with old man ignoring your homies.
You got damn right. Atlayın arabana. Trevor? Trevor ne geziyorsun? Trevor. Trevor kendi rütbesinde biriyle arkaya bindi. Güzel devam hocam.
Where's this? To move us up the food chain, nigga, for real.
Lan çok konuşma.
Nothing's real in this town, nigga.
Allah'ım. La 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 yolu kaçırdım oğlum. Bak senin yüzünden ha, senin yüzünden.
Particularly where you and stress concerned. Man, this is an investment opportunity.
Allah'tan var ya iyi kalpli bir insanım.
You got to man. So I've heard.
Kardeşim buradan güzel bir driftle hop bıdık.
Olabilir ya böyle şeyler. Olabilir abi, olabilir. Mesela kaç yaşındasın? 30 yıllık değil mi? 30 yıllık diş hayatın var. Yemek yiyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ama o tecrübeye rağmen, 20 yıllık tecrübeye rağmen gidiyorsun dilini ısırıyorsun. Ben niye bu kadar havalı? Oğlum bro, San Andreas CJ. CJ Carl Johnson.
Homie live up here. Hey, look, everybody be cool, man.
Yemin ederim burası.
Lamar about to do his thing, all right?
Yok lan burası değilmiş. Niye yemin ettim ben boş yere ya? Oğlum 50 kere diyorum bak, buralar bu mahalleler sıkıntı. Şu arabaların kapılarını kapatın. Kapat abi şu kapıyı. Bu ya. Abi şunları yapacaksın, gözünü seveyim ya. Şu yangın borusu kırmızı olmak zor. Ne? Ne oluyor lan?
Package to collect.
Kardeşim sen kutu meyve suyu dönüşmüşsün. Bir sıkıntı var gibi. Parayı getirdik mi?
President accounted for.
Tamam oğlum, parayı getirdik. Ne için para getirdik biz? Oğlum o parayı bana ver, ben yatırım yapayım. Hisse bir şeyler alayım. Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Arkadaşlar hayır. Ver lan şunu. Ver lan Trevor. Trevor yine yaptı yapacağına. Yarısını aldı şerefsiz. Ara sahneye geçtim ya, bambaşka bir şey geleceği belliydi abi. Allah'tan var ya eğitimliyim, eğitimli abi. Al bir ay bedelliyim, bir ay bedelli. Tık. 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 Ne diyorsun ya? Tık. Tık. <laughs> Tık. <laughs> Gel buraya. Ayağım taşıyıcı oğlum. Yok, taşıyıcının İngilizcesini unuttuğum için İngilizce Türkçe karıştırdım. Ne yapayım? Tık. Tık. Tık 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 tık. Crosshair'imi değiştirmem lazım. Askerde de böyle mi yapacaksın ha? 3. Dünya Savaşı'nda cross'um sıkıntılı mı diyeceksin savaş lan. Ağlama. Şurada bir adam var. Ben bunun kafasını uçurmaz mıyım? Bak bak bak. Daha çıkmadan sıkıyorsun oğlum. Nereden görüyorsun? Rastgele adamlara sıkıyor. Nerede bu şerefsiz? Oğlum yanında. Hem sen şey, pardon arkadaşlar. Dostlarımızı arada sıkabiliyoruz. Oğlum gözümüz kayıyor. Gözümüz kayıyor abi. Hep merak etmişimdir var ya, böyle 300 Spartalı orada burada filmlerde oğlum binlerce insan iç içe gidiyor. Nasıl arkadaşını tanıyorsun sen ya? Acaba öldürüyorlar mı lan? Serbest mi acaba? Friendly fire açık mı? Lan havalı havalı gelmeyin belanıza. Şerefsizler size. Gelmeyin lan buraya. Atla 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 atla. Aa. Pardon arkadaşlar, kendimi feda ediyorum ama gelin beni bırakmayın. Beni bırakmayın. Beni bırakmayın. Ha tamam. Çık. Çık, ezeceğim seni, çık.
Homie,
Çık dedim seni, çık. Oğlum siz mal mısınız? Binseniz arabaya. Binseniz oğlum, beyninizi. Film mi yapıyorsunuz lan burada? Selamünaleyküm. Filminizi bölmüş olabilirim. Atla atla. Aa, onlara mı atlıyoruz? Kardeşim benim ya. En başta söylesenize, bin lan buna. Bin. Atla Trevor. Trevor sen var ya eski kafasın, bunları süremezsin. İyi de sürüyormuş lan. Geldim yakaladım, aranızdan sollarım oğlum sizi, aranızdan geçerim Trevor. Çek lan sağa Trevor. Yürü lan buradan. Sıkma kardeşim, sıkma ya. Sıkma gözünü sevdiğim ama. Öyle yoldan çıkarsın işte. Öyle kardeş. O ne lan?
O devlet su işleri nereye gidiyorsunuz oğlum? Bir haber versene, left map bir şeyler desene.
Shut you up, nigga. Your big homie a snake.
İn lan otel, in lan oradan.
You didn't know that Clarence Sparks, another celebrity.
Kardeşim biraz daha hızlı gözünüzü seveyim ya.
They blocked too. Hey, we should like race them over the city.
Ha bu kadar hızlı değil o. Üstüm ıslandı. Bu üstü de yeni almıştım.
Helpful as always, homie.
Tıraş mıraş olmuştum. Ya abi ben bu işleri bırakacağım ya. Ben öğretmen olacağım lan. Bu mahalleden de öğretmen, avukat, polis, hırsız çıkacağını göster. Ya in lan şu. İn lan oradan. İn lan oradan. Düşüreceğim oğlum seni. Düşürdüm. Düşürdüm. Ben de düştüm. Lan bu sahne nasıl yaşandı ya? Lan yukarı çık lan. Neye çarptım oğlum ben? Titanic'e mi çarptım? Lan var ya hiç mi beklemezlerdi. Bunlar nasıl insanlar lan? Geçen bir bağcımı bağcım dedim. Fizan'a gitmişlerdi. Nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Bu ne? Sahil polisi ne geziyor? Yanlış tarafa gidiyoruz. Var mısınız oğlum? Hadi hadi yapabiliriz. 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 İlla parçalayayım mı? Oğlum ben helikopter düşürmüş adamım. Hem de var ya arkamdayken. Arkamdan gelirken jet ski, hem jet ski sürüyordum. Hem at ski. Vay be. Ne kadar güzel bir manzara be. Vay be. Ne kadar güzel bir manzara. Ne diyorsun ya? Abi başarılı. Başarılı. Ben buradan nasıl eve gideceğim? Ben buradan eve gidene kadar 3 saat geçer. Ha bu şey bu ya bu. O ne lan? Hanımefendiler. Ya yatım var ya. <laughs> Aa ileride de bir yatım daha var da şu an bununla takılmak istiyorum. Güzel bir yüzelim. Aa selamlar, nasılsınız? Nasıl? Sizin ben cibiliyetinizi.
Whatever.
Lan kes lan, içip içip gelmişsiniz. Oğlum gel lan buraya. Oğlum nereye gidebileceksin lan, nereye gidebileceksin? Aa hanımefendiler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bir dakika şunları bir incelemek lazım. Hanımefendi nereye gidiyorsunuz acaba? Tavşan! Tavşancık! Acıkmıştım var ya, güzel bir tavşan hocam. Güzel bir tavşanımızı yiyelim. Ne oluyor lan? Niye bağırıyorsun? Lan oğlum bunların hepsi nasıl 9 canlı? Az önce 3 tane mermi yedi tavşan. Dedi ya Allah evime gitmem lazım dedi, kalktı gidiyor. O ne? Geyik. Geyik. Bu da kalkıp giderse gerçekten bak sinirlenmeye başlarım. Bu da kalkıp giderse. Kartal mı oğlum o ne? Kanatları altından mı yaptınız lan? Parayı bulduk. Parayı bulduk. Parayı bulduk. Bekle. Gelme. Gelme. Yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma. Nereye geliyorsun oğlum? Nereye geliyorsun? Mal mısın ya sen? Beynini.